Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Alemlerin Rabbi, yaratan, yaşatan ve yöneten Allah Azze ve Celle'ye sonsuz, nihayetsiz hamdü senalar ve şükürler olsun. Resul-i Kibriya, Habibi Huda, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e, ehline, ashabına ve etbaına salat ve selam olsun. Cenab-ı Hak tevfikat-ı sübhaniyesine cümlemizi mazhar eylesin. Sevdiği ve razı olduğu kulları arasına bizleri de dahil eylesin. Rabbimiz kalplerimizi Kur'an'ın nuru ile tenvir eylesin. Ayaklarımızı Kur'an istikametinde daim eylesin. Kur'an'ı hayatımıza hakim, bizleri Kur'an'ın tahtında mahkum eylesin. Kur'an'ı en güzel şekilde okuyan, anlayan, yaşayan ve Kur'an'ın yaşanılan bir kitap olması için gayret eden kullarından eylesin. Amin. Değerli hazirun, kıymetli cemaat-i müslimin, Enfâl Sûresinin artık sonuna yaklaştık. İnşallah bugün son birkaç ayeti okuyup bu sureyi hitama erdirelim. Cenab-ı Hak bugüne kadar anlattıklarımız, dinlediklerimizle amel edip yaşamaya, rızasını kazanmaya bizleri muvaffak eylesin. Kalan sureleri de Rabbimin inayeti, izniyle böylece inşallah tamamlamaya da Cenab-ı Hak müsaade eylesin, muvaffak eylesin. Tamamlanmasını da Cenab-ı Hak inşallah bize nasip eylesin diyelim. En son dün okuduğumuz ayeti kerimede yarım kalan mevzuyu tamamlayalım. yetmiş ikinci ayeti kerimeden devam edelim. Üç ayetimiz var. Estağfirullah. İnnellezîne âmenû ve hâcerû. İman edip hicret edenler ve câhedû bi emvâlihim ve enfusihim fî sebîlillah. Mallarıyla, canlarıyla bir de Allah yolunda cihad edenler.
وَالَّذ۪ينَ آوَوْا وَنَصَرُوا. Bir de onlara yurtlarını açanlar ve onlara yardım eden Medineli Ensar. Ulaike, işte onlar, ba'duhum evliyâ'u ba'd. Onlar bazısı bazılarının evliyasıdır, velisidir. Velayet hakları birbirleri üzerindedir. Buradaki velayeti ulema veraset olarak da kabul ediyor. Yani ensar ve muhacir aralarında aynı zamanda birbirlerinin mallarına varistir. Halbuki veraset bizim bildiğimiz ki daha sonraki ayeti kerimede bu hüküm neshedilecek. Ta Mekke'nin fethi gününe kadar bu hüküm böyle devam edecek. Yani aralarında bir kan bağı, süt bağı, evlilik bağı olmamasına rağmen bu ensar ve muhacir kardeşliğine Cenab-ı Hak öyle bir değer atfetmiş ki onlar birbirlerinin velayetinde ve birbirlerinin varisleridir buyuruyor. Hicret etmeyip de Mekke-i Mükerreme'de kalanların Medine'ye hicret edenlerin mallarına varis olamayacaklarını ki ayetin devamında söylüyor Rabbimiz, Medine-i Münevvere'de olanların da Mekke'de kalanların malına varis olamayacaklarını Cenab-ı Hak ifade buyuruyor. Okuyalım. وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا, onlar da iman ettiler. وَلَمْ يُهَاجِرُوا, fakat hicret etmediler. Allah hicreti emir buyurduğu halde hicret etmek farz ama birileri Mekke-i Mükerreme'de kaldılar. Hicret etmediler. مَا لَكُمْ مِنْ وَلَايَتِهِمْ مِنْ شَيْءٍ hatta yuhaciru. Ta ki onlar hicret edinceye kadar onlarla sizin aranızda bir velayet yok diyor Allah. Yani hicret etmeyip de Mekke'de kalanlarla hicret eden muhacir arasında akraba olsalar da bir veraset, birbirlerine bu manada mal tevarüsüne Cenab-ı Hak izin vermiyor. Onlar birbirlerinin velisi olamazlar, varisi olamazlar ta ki hicret edene kadar diyor. Ve in istensarukum fi'd-din, ama o Mekke'de kalıp hicret etmeyenler olur ya, dini bir mevzuda sizden yardım talep ederlerse fe aleykumun nesru, sizin üzerinize onlara yardım etmek de gerekir diyor Mevla. Burada birçok incelik var. Ulema diyor ki hicret etmemek bir fasıklıktır. Allah'ın emrine muhalefettir. Sahabeden bazıları o günün koşulları, o günün şartlarında hicret etmediler, edemediler. Ama nihayetinde emri ilahiyeye muhalefet ettiler ve fasık oldular. Şimdi bazı ehli sünnet dışı harici zihniyetindeki, bugün ülkemizde de kendilerine selefi adını verdikleri Vehhabi zihniyetinde olanlar ne diyorlar? Büyük günah işleyenler, o fasıklar cehennemliktir diyorlar. Onlar daire-i imandan, İslam'dan çıkarlar. Öyle diyorlar. Allah Azze ve Celle ne diyor? وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا وَلَمْ يُهَاجِرُوا. İman edip hicret etmeyenler. Demek hicret etmeyenlerin yaptıkları bu büyük günah, büyük hata iman etmelerine zarar veriyor mu? Ulema buradan diyor ki büyük günah insanı İslam'dan çıkartmaz. Öyle olsaydı Allah onlara iman edenler demezdi. Dolayısıyla hiçbir günah helal görülmediği müddetçe, haram olduğunu kabul ettiği müddetçe sahibini dinden çıkartmaz, kafir yapmaz. Ama burada bir incelik daha var. Ulema diyor ki bak, Mekke'de kalıp hicret emrini yerine getirmeyenlere Cenab-ı Hak hicret emrini yerine getirenlere diyor ki siz bunlarla aranızdaki dostluğu, bağı, velayeti kopartın diyor. Yani fasıklarla aranızda bir dostluk, bir bağ olmasın diye ulema bu ayeti anlıyor. Yani büyük günah işleyenler dinden çıkmaz. Ama Müslümanlar büyük günah işleyenlere, gözünüzde görüyorsunuz, adam alenen içki içiyor, zina ediyor, faizle alakalı çok rahat alıyor, veriyor, konuşuyor, tesettüre riayet etmiyor. Onlarla aranızda bir velayet, bir yakınlık, bir dostluk, ha insani manada elbette ki hukukunuz devam etsin ama onlar sizin dostunuz olamaz diyor ayet-i kerime bak. Fasıklarla aranıza bir mesafe koyacaksınız ama sizden yardım isterlerse Müslüman kardeşinizdirler, onlara yardım etmeniz gerekir diyor Cenab-ı Hak ayet-i kerimede. Bir sonraki ayet-i kerime okuyalım. وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا بَعْضُهُمْ اَوْلِيَاءُ بَعْضٍ. Kafirlere gelince, şimdi yukarıda iman edenleri Cenab-ı Hak bize iman edip hicret eden, hicret eden muhacirleri karşılayan ensar, muhacir ve ensar olup Allah yolunda cihad edenler, bir de iman edip Mekke'de kalanlar diye müminleri böyle sıraladı. Şimdi Cenab-ı Hak diyor ki kafirlere gelince ba'duhum evliyâ'u ba'd. Kafirler de birbirlerinin velisi, dostudur.
Kafirler birbir adamıdırlar diyor Cenab-ı Hak. Hangi dinin kafiri olduğuna bakmayın. Budistmiş, Brahmanistmiş, dinsizmiş, ateistmiş, Hristiyanmış, Yahudiymiş, kafir mi? Kafir. Kafirlerin tamamı birbirinin dostudur Allah. El küfru milletun vahide. Efendimiz Aleyhisselam öyle diyor değil mi? Küfür tek bir millettir. Siz onların bakmayın, kendi aralarında hırgür ederler, aralarında ihtilaf ederler, aralarında savaşırlar, tartışırlar, kavga ederler. Ama İslam'a karşı yeri geldiğinde ittifak ederler, birleşirler. Tarih bunun şahididir. Bugün de öyle mi? Bugün de İslam'a karşı küfür ittifak içinde, ittifak halinde. Birbirlerinin dostudur Allah diyor. İlla tef'aluhu. Bundan sonrasına dikkat. Cenab-ı Hak şimdi yukarıda müminleri bize beyan ettikten, kafirlerin de birbirlerinin dostu olduğunu haber verdikten sonra illa buraya dikkat diyor Allah şimdi. İlla tef'aluhu, şayet onu yapmazsanız, onu yapmazsanız, neyi yapmazsanız, ha, buraya kadar Cenab-ı Hakk'ın anlattığını dinlemezseniz, müminler birbirlerinin velayetinde, birbirlerinin dostudur. Fasık da olsalar müminler birbirlerine yardım ederler. Yukarıda Ensar'ın muhacire nasıl yurtlarını açtığından, nasıl kardeşlik ortaya koyduğundan, İslam kardeşliğinden, imandan, Allah yolunda cihattan bahsetti ya. Şimdi Mevla diyor ki eğer siz bunu yapmazsanız, yani bu kafirlerin birbirlerinin adamı olduğunu, küfrün tek bir millet olduğunu anlamaz. Müslümanlar sizin kardeşiniz. Siz bu kardeşliği bırakır da gavurla dost olmaya kalkarsanız ne olur? Tekün fitnetun fil ard, yeryüzünde bir fitne olur ve fesadun kebir, çok büyük fesatlar olur Allah diyor. Ey ümmeti Muhammed, yeryüzünde İslam kardeşliğini, ümmet bilincini, ümmet şuurunu, ümmet birliğini tesis etmezseniz, Müslümanlar birbirlerinden uzaklaşıp, birbirlerini bırakıp batıla, küfre, batıya yanaşırsanız, var ya diyor Mevla, yeryüzünde çok büyük fitneler kopar, çok büyük fesatlar olur, kan gövdeyi getirir, iki yakanız bir araya gelmez, anarşi, terör. Nereden geliyor bunlar? Söz dinlemediğiniz için. Mevla diyor bak, eğer bunu yapmazsanız var ya, E Mevla söylüyor zaten bize, Müslümanlar aranıza İngiliz gavurunun Birinci Dünya Savaşı sonrasında çizdiği sünerleri hala kaldırmamaya devam ederseniz, hala Müslümanlar birbirlerine düşman gözüyle bakmaya devam ederseniz, benim memleketimde bir Müslüman, Arap'ın, Suriyelinin ya da bir Müslüman ırkı, kavmi nere olursa olsun onu gördüğünüzde rahatsız oluyorsunuz. Ne işleri var bizim topraklarımızda diyorsunuz. Ama gavuru gördüğünüz zaman ağzınızın suyu akıyorsa, gavura karşı merhamet, Müslümana karşı nefret, öfke, kin ile hala bakıyorsanız, o zaman yeryüzünde büyük fitneler çıkacak, büyük fesatlar çıkacak Allah diyor. Dostunuzu, düşmanınızı tanımıyorsunuz. Tanıyor muyuz? Dost kim, düşman kim diye sorsalar bize ne diyeceğiz? Hala Avrupa'yı dost görenler var mı? Hala Avrupa'ya, Batı'ya, Amerika'ya hayran olanlar var mı? Hala İslam coğrafyasına, İslam ümmetine, Araplara ya da ırkı ne olursa olsun Müslüman kardeşlerimize nefret gözüyle bakanlar var mı? Bu kafada olduğunuz müddetçe çok daha fitneler, kargaşalar, fesatlar aranızda olacak Allah diyor. Gavurdan dost olmaz, ayıdan post olmaz, atalarımızın dediği gibi. Yani onlar fırsat kollarlar, fırsatını bulduğunda akrebin yaptığı gibi, hani akrep suya düşmüş boğuluyor. Kurbağa da akrebi görmüş, biraz üzülmüş, merhamet etmiş. Akrep yalvarmış, ne olur kurbağa kardeş gel beni kurtar demiş, bak ölüyorum. Kurbağa demiş, ya seni kurtarmak bir şey değil de korkuyorum beni sokarsın diye. Ya nasıl sokayım demiş, sen beni ölümden kurtaracağında ben seni sokar mıyım? Söz mü? Söz demiş ya. Peki demiş, almış onu sırtına, tam böyle kıyıya çıkacakken akrep böyle kuyruğunu kaldırmış. Kurbağa bırakmış onu. Niye bıraktın? E kuyruğunu kaldırdın, korktum sokacağım diye. Ya o refleks dedi canım, korkma ben sana bir şey yapmam. Tamam mı? Tamam dedi. Tekrar aldı onu sırtına. Karşıya geçtiği inerken akrep kurbağayı soktu. Kurbağa şöyle bakıyor ona melül melül. Dedi bire insafsız, vicdansız, zalim dedi ya. Ya ben senin hayatını kurtarıyorum, hem de söz verdim. Yakıştı mı bu yaptığın sana? Akrebin cevabı, kurbağa kardeş haklısın dedi ama ne yapayım, benim cibilliyetim bu dedi. Cibilliyeti bozuk olandan merhamet beklenmez. Allah diyor ki bu gavur, bunda merhamet yok, bunda vicdan yok, bunda insaf yok. Len terda ankel yehudu ve len nasara. Yahudi, Hristiyan, gavur sizden asla razı olmaz Allah diyor.
Sizin iyi günleriniz, sizin büyümeniz, sizin güçlenmeniz, sizin teknolojik manada, ekonomik manada büyümeniz, Müslümanların bir araya gelmeleri, zirve yapmaları, bunları rahatsız eder Allah diyor bize ya. E kendileri rahatsız olduğu zaman içinizdekileri de rahatsız edecek, sizi de rahat bırakmayacaklar. Eskiden düşman mert idi, çıkardı karşına, düşman belli, dost belli. Ama şimdi öyle değil. Hava puslu, kim düşman kim dost belli değil. Bunu anlamak için feraset lazım, basiret lazım. Müslüman uyanık olacak. İçimizde bizden görünen ama kumaşı dışarıda dokunmuş taşeronlar. Şimdi düşman taşeron kullanarak işini hallediyor. Eskiden kendi conilerini gönderiyordu. Baktı ki bu iş hem maliyetli hem Müslümanlar uyanıyorlar. Şimdi Müslümanları uyandırmadan maliyeti çok daha ucuz. Nedir işte? Müslümanların sana Kürt diyorlar, ötekine bilmem ne diyorlar, kandırıyorlar, dağa çıkartıyorlar, eline silah veriyor, sana özgürlük vaat ediyor, biraz da para gösteriyor. Hadi bakalım diyor. Ne adına savaşıyorlar? Zannediyorlar özgürlük. Bir özgürlük türküsüdür. Bir asırdır bu milletin ağzında özgürlük, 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 hürriyet istiyoruz. Abdülhamit'e de aynı şeyi söylüyorlardı değil mi? Gençleri ayaklandıran o dış güçler ne diyorlardı? İstibdat var diyorlardı. Baskı rejimi var. Abdülhamit diktatör diyorlardı. Bu adamdan kurtulmak, biz sizi özgürleştireceğiz. Öyle vaat etmişlerdi. E şimdi de aynı şeyi söylemiyorlar mı? Türkiye efendim özgür bir ülke değil. Türkiye'de hürriyet yok. Ne olacak? Amerika bize demokrasi getirecek. E gördük Afganistan'a nasıl getirmiş? Irak'a nasıl getirmiş? Amerika bu işi nasıl yapıyor? İçerideki taşeron adamlarına yaptırıyor. Bugün P K K'yı kullanıyor, dün FETÖ'yü kullandı, yarın başka aparatlar da kullanacak. Ama mesele o elin arkasındaki bu el parmaklarla uğraşmayacak. P K K parmak, P Y D parmak, FETÖ parmak. Bu parmağı tutan eli kurutacaksın. Bu elin de kim olduğunu bu millet hala anlayabilmiş değil maalesef. Bu el de Avrupa'dır, Amerika'dır. Devletin başındaki adamlar alenen söylüyorlar değil mi? İstanbul'daki patlama, altı tane masum insanın ölümüne sebep olan, o hunharca eylemi gerçekleştiren ve bu eylemin arkasında kimlerin olduğunu Devlet Bakanı açıklarken ne dedi? Biz mesajı aldık dedi. Amerikan Büyükelçisi'nin taziyesini de reddediyoruz dedi.
Yani ne demek istiyor? Bunlar piyon dedi, bunlar maşa. Bunların arkasındaki ağ babalarını biliyoruz ve alenen Amerika diyor. Daha ne desin adamlar ya? Ama hala bizim milletimiz, bilmiyorum yani, öyle bir taassup ruhlarımıza, genimize, hücrelerimize, kanımıza işlemiş ki yani hakikatler bu kadar gün yüzünde olmasına rağmen görmek istemiyoruz, görmemekte adeta ısrar ediyoruz. Ama sonunda bedelini ağır ödemek var. Allah o bedeli ödetmeden bize lütfuyla, keremiyle uyanmayı, ayıkmayı, dostu düşmanı görebilmeyi nasip eylesin. Bak Allah göremezseniz diyor, büyük bir fırtına kopacak. Büyük bir, bak bu ayet yeni inmiş, bize hitap ediyor. İlla tefalu, bunu yapmazsanız Allah diyor. Neyi yapmazsanız? Gavuru tanımazsan, düşmanı tanımazsan, Müslümanlar olarak kardeş olmanız gerektiğini, Kürdün, Türk'ün, Arap'ın, Acem'in, iman edenlerin hepsinin İslam kardeşi olduğunu ve bu kardeşliği tesis etmeniz gerektiğini anlamazsanız, ileride büyük kıyametler, fırtınalar, fitneler, fesatlar sizi bekliyor. Allah muhafaza eylesin. وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا وَهَاجَرُوا, bir sonraki ayet. O kimseler ki iman ettiler, hicret ettiler ve cahedû, cihad ettiler fî sebîlillah, Allah yolunda. وَالَّذ۪ينَ آوَوْا وَنَصَرُوا, onlar ki bağırlarını açtılar, barındırdılar, kucak açtılar ve nesaru, yardım ettiler, ensar oldular. Ulaike humul mu'minune hakka. Bu yukarıki ayetin aynı gibi görünse de burada bir farklılık var. Ulema diyor ki burada iman edip, hicret edip, cihad eden ve onlara ensar olanlardan murad-ı ilahi Hudeybiye'den sonra hicret edenler. Yani bir Hudeybiye öncesinde hicret edenler vardı. Bir de Hudeybiye musalahasından sonra hicret edenler Mekke fethine kadar. Bu ayetin kastettiği muhacirler işte o aradaki muhacirler. Vesselam, iman edenler, hicret edenler, o hicret edenlere yardım edenler, ensar olanlar, Allah yolunda cihad edenler var ya, evet ya Rab, ulaike işte onlar humul mu'minune hakka, hakiki mümin onlardır Allah diyor. Hakiki mümin görmek isteyen bu ayete kulak versin. İman edecek, hicret edecek, Allah yolunda ensar olacak, Allah yolunda cihad edecek. İşte gerçek mümin onlardır Mevla diyor.
Şimdi bu ayet bugün de geçerli mi? Geçerli. Peki biz gerçek Allah'ın işte hakiki mümin onlardır dediği kimselerden olmak için Efendimiz buyuruyor ki la hicrete ba'del feth. Mekke'nin fethinden sonra daha hicret yok diyor. Yani muhacir olmamız mümkün değil. Hicret kapısı kapandı. Mekke'nin fethiyle artık muhacir olamazsınız. Ensar olabilir misin? Olabilirsin. Suriyeli kardeşlerine, Afganistan'dan gelenlere, Pakistan, dünyanın değişik ülkelerinden gelen Müslüman ya da mazlumun dini sorgulanmaz. Velev ki Ukrayna'dan geliyor olsam mazluma ensar olabilir, onlara kapılarınızı açıp yardım edebilir, ekmeğinizi bölüşebilir misiniz? Bu bir. İki, Allah yolunda cihad. Allah yolunda cihad etmek yapabilir miyiz? Yapmamız gerekir mi? Hakiki mümin olmak istiyorsan cihat Müslümanın hayatında olacak. Hayatında cihad olmayan mümin hakiki mümin olamaz. Çünkü Cenab-ı Hak mümini tarif ederken İnnemel mu'minûnellezîne âmenû billâhi ve rasûlih. Müminler şu kimselerdir diyor Allah. Allah'a ve Resulüne iman ederler. Sümme lem yertâbû. Sonra imanda asla şüphe etmezler. Sonra ve cahedû bi emvâlihim ve enfusihim fî sebîlillâh. Allah yolunda mallarıyla canlarıyla cihad ederler. Ulaike humus sâdikûn. İşte gerçek mümin onlardır Allah diyor. Doğru sözlü olan müminler Allah yolunda malıyla canıyla cihad edecek. Ben şimdi size sorsam desem ki Bedre katılmak ister miydik? İsterdik. Uhud'a katılmak ister miydik? İsterdik. Malazgirt'te Alparslan'ın ordusunda olmak ister miydik? Kosova'da olmak ister miydik? İstanbul'un fethinde olmak ister miydik? Trabzon'un fethinde Fatih'in ordusunda olmak ister miydik? Sultan Abdülhamid'e Masonlar ve İttihatçılar hainlik yaparken, onu tahttan indirirken, tuzak kurarken Abdülhamid'in yanında yer almak ister miydiniz? Hep isterdik değil mi? Peki buna imkan var mı? Yok. Ama bir hakikat var. Hak batıl mücadelesi kıyamet sabahına kadar devam edecek. Dün hak batıl mücadelesi sahada Sultan Abdülhamid ile o günün İttihatçıları arasındaydı. Daha önce Sultan Muhammed Fatih Cennet Mekan ile Bizans arasındaydı. Daha önce Sultan Muhammed Alparslan ile Romen Diyojen arasındaydı. E bugün hak batıl mücadelesi yok mu?
Var. O zaman yerin belli Müslüman. Hakkın yanında yer alacaksın, batılın karşısında. Bugünün savaş usulü değişti, tekniği değişti. Bugün belki sıcak harp yok ki var o da. Aha işte Mehmetlerimiz, Allah zeval vermesin, attıklarını isabet ettirsin. Efendim bir tanesinin burnu kanamadan evine, yuvasına, ailesine Rabbim kavuştursun, döndürsün. Allah ordumuzu havada karada muzaffer eylesin. Ordumuzun karşısındaki ne kadar şer güçler varsa o güçlerin arkasında, bak biz bombayı kandile atıyoruz. Sesi nereden çıkıyor? Amerika'dan, Avrupa'dan, bir de içimizdeki uzantılarından, değil mi? Hala daha bizim Mehmetlerimize helal olsun diyen, orada yaptıkları kahramanlığa alkış tutamayan içimizden ama bizden olmayanlar var, değil mi? Hala oradaki P K K'nın aleyhine lanet okuyamayanlar var. İşte bugünün cihadı safını belli edeceğim. Hainlerin yanında mısın? Vatan millet sevdalıların yanında mısın? Safın belli oldu mu? Ha gerekirse malınla, gerekirse lisanınla, gerektiği yerde de canınla vatan için, ezan, bayrak, mukaddesat için cihad edersen sen de bugünün mücahidi oldun işte. Hakiki manada iman etmek, kusura bakmayın, namaz kılmakla olmaz. Olsaydı Allah bak namaz kılanları da eklerdi buraya. Allah hakiki mümin kimdir diyor? İman edecekler, Allah yolunda hicret edecek, hicret edenlere ensar olacak, Allah yolunda malıyla, canıyla, diliyle cihad edecek. Ölüm bir defa gelecek ya, neyin hesabını yapıyorsunuz? Bir defa öleceğiz, tekrarı yok ve o da Allah yazmadan gelmeyecek. O zaman madem ölüm bir defa, o da bırakın Allah için, Allah yolunda olsun. Korkmayın dilinizle konuşmaktan, malınızla Allah yolunda infak etmekten, devletinizin, ordunuzun, milletin yanında olmaktan korkmayın. Karşı mahalle kadar cesur olun ya. Karşı mahallenin adamı af buyur itine, köpeğine, P K K'lı, hainine, teröristine sahip çıkıyor mu? Ben burada konuştum mu birileri rahatsız oluyor. Kim rahatsız olursa olsun. Ben ahirette rahatsız olmayın diye ve beni ahirette rahatsız etmeyin diye konuşuyorum. Yoksa bu sohbetlerden biri rahatsız olmuş umurumda değil. Ama ben şimdi diyorum ki içimizdeki hain, FETÖ, P K K hain mi?
Hain.
Hain. Şüphesi olan var mı?
Yok.
Peki bunlara kim kucak açıyor?
Biz.
Kim kucak açıyor bunlara? Almanya, Hollanda, Avrupa, Amerika. FETÖ'cü hainler nerede barınıyor?
P K K'lı sıkıştığı zaman kuyruğunu kıvırıp nereye gidiyor, kimden yardım istiyor? Amerikan bütün milletin, dünyanın gözü önünde P K K'ya kaç bin tır dolusu silah yardımı yaptı mı? E bunu görmeyecek kadar gözü kör olan adamlar var mı? Peki bu Avrupa, bu Amerika içimizde kimleri destekliyor? Kimlerle beraber masaya oturuyor? Kimlerle işbirliği yapıyor? Ya P K K'yı, FETÖ'yü destekleyen, sana düşman olan, sana düşmanlık etsin diye P K K'ya silah veren Amerika, FETÖ'cülere, P K K'lılara kapılarını açıyor. E senin içindeki hainlerle bir masa etrafında toplanıyor. Sen hala dostunu düşmanı tanımıyorsan, Allah diyor ya, yakında kıyamet fırtına kopacak, haberiniz olsun. Allah bu millete dostunu düşmanını tanımayı nasip eylesin diyelim. Cenab-ı Hak dostlarına dost, düşmanlarına düşman eylesin. Vatana millete ihanet içinde olan vatan millet düşmanlarına Allah imkan fırsat vermesin. Allah imkanlarını, birliklerini iptal eylesin. Mevla Teala vatan millet sevdalılarının imkanlarını artırsın. Yanlış yapmalarına da fırsat vermesin. Yanlış yapan hainlere de Cenab-ı Hak hak ettikleri cezalarını takdir eylesin. El Fatiha.